Arkadaşlar herkese iyi günler. Küçük cambazla kaçak peşindeyiz. Adana kuşları hava dolu. Atmaca havada çok olduğundan dolayı
Aa geldi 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 öldü bunlar geldi.
havada atmaca çok olduğundan dolayı kuşlar hep korkup kaçmışlar. Her tarafta atmacalar var. Havada bir sürü güvercin var. Nasıl gözüküyor kamerada?
Geldi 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 geldi.
Hani lan ben görmüyorum lan. Ha havada. Aynalı mı Mahmut o? Matkabın şarjı bitti. Mahmut şarjı yedek ama yedek.
Var var abi şabası var.
Aynalı patladı Mahmut. Diyorlar ya gökyüzünde cinayet var.
Aa baba bir de patladı.
Biri gitti. Aynalı gitti Mahmut. Bir de ıslık çalıyor.
Baba diğeri de patladı.
Arkadaşlar Adana güvercinleri matkaba alıştığından dolayı matkap kuşları çağırıyor. Aşağıdan da biri beni çağırıyor. Evet. Al.
Nereye gittiler? Gördün mü?
Mahmut bir tanesini indiremedim. Lan o kadar matkap çektim boşuna.
Abi ne yapıyor kuşlar yüksekte ayrıldılar.
Havada bir sürü güvercin vardı. Bir tanesini indiremedim.
Ama Mahmut Baş hemen iyi geçer.
Arkadaşlar yarım saattir videoda kuşlarla uğraşıyoruz. Videoya başlatmadan önce. Dedik bir tanesini dama indiririz. Videoyu başlatırız. Kısmet olmadı. Yakalayamadık.
Ama abi bu sabahtan uğraş. Ben sana dedim çantanı kaldırın gelecekler.
Arkadaşlar bu arada biz yakaladığımız kuşları geri sahiplerine veriyoruz. Uğraştığımıza bakmayın. Video olsun diye biz uğraşıyoruz kuşlara. Yoksa emekçiye saygımız sonsuzdur. Buradan da bunu söylemek isterim.
Ama zotikçi oldum gelmiyoruz.
Abi öyle demeyin. İnsanlar yanlış algılıyor. Yorumlarda bazı yorumlara denk geliyorum. O yüzden yani bu şekilde şaka yapsam bile insanlar farklı algılayabiliyor.
Vay be.
Biz gene emeğimizle devam ediyoruz.
Valla kimin kuşlarıysa gene kurtardık ha gittiler.
Bizim şu an Adana kuşumuz olmadığı için dam dolu çandır olmuş bu şekilde.
Geri geldi.
Hepsi boş yani. <laughs> Benim tarzım değil bu kuşlar. Ancak bunlar yem yer, başka bir şey yapmaz.
Ama şahit sadece dönek seviyor.
Ya dönek olsun, Adana kuşu olsun. Taklacıyı sevmem.
Çektim öyle ölümüne bataya. Ha daha çok kuş
Çandırlar da bu şekildeki kuşları da sevmem. Çünkü bunlar uçtu mu inmiyor. Dolaba girmiyor. Adana kuşları akıllı kuşlardır.
Ama daha çok kuş geçerliydi. O nasıl batırdı öyle oldu yere.
İndiremedin ki. Atmaca hava dolu. Arkadaşlar bu şekilde atmacayı da göstereyim. Siz belki yanlış algılarsınız.
E ben ne bileyim Memoş abi.
Ha. Şu şekilde havada bir sürü atmaca var.
Ben kuşu görmüyorum ki ama kuşun battığını görüyorum.
Kuşlar da bunlardan korktuğu için ne iniyorlar.
Ne de bir şey yapıyorlar. İniyorlar yani. He, sıçtık. Mahmut temizle.
Valla ben o kuşun nereye indiğini bilmiyorum ama kuş iyi batıyordu böyle gidişine gidiyordu böyle parlak çıktım ben.
O kadar uğraş boşa gitti Mahmut.
Mazlum ben bir de Ferhat abi uğraşıyorduk.
Kuşları yemediniz mi?
Hemen yemedim.
Arkadaşlar daha bir tane yavru taklacı yakaladık.
Evet.
Sahibi çıkarsa yoruma yazsın. Siyah bir taklacı.
Verelim. Cücük.
Başında bir kepezi var. Ama gerçek sahipleri yazsın tabii. Böyle hani
Ay iki tane daha patladı. Cücük dedim bu ne?
kuş uçamayacağı için bizim çevremizin kuşudur herhalde. Uçamıyor fazla. Kuşları aç Mahmut istiyorsun hepsini.
Hı?
Kuşların hepsini aç.
Bu dolabı açamam.
Tamam o dolabı açma, diğer dolapları aç.
Daha dolapta kuş yok ki.
Hepsi karşıda arkadaşlar. O yüzden damda kuşumuz yok.
Hepsi uçuyor.
<laughs> Bu kadar tek mi kuş var?
He.
Delireceğim. O cüyük takacı da bırak dışarı.
He?
Cüyük takacı da bırak dışarı.
Lahi mi?
Ha bırak bırak. Nereye gidecek ki? Kuş gitmiyordu. Arkadaşlar yakaladığımız kaçak yavruyu da bıraktık tekrardan. Gideceği bir yer yok. Zaten akşam olmuş. En fazla gideceği karşı damdır. Ya da diğer damdır. Oradan da biri yakalar. Videoda da göstermiş olalım.
Uçmuş olmuyor, uçmayı bilmiyor ki. Uçmuş olsa şimdiye kadar gitmiyor.
Bak bu bizim kuş. Bak Mahmut diyor yabancı. Bizim kuş bu. Gitmiyor çünkü kuş bir yere. Gitmiyor, bu bizim.
Çünkü abi ben de yeni dama çıkıyorum, yeni yeni çıkıyorum. Biliyorsun kendini. Ama ben telefon nerede?
Bu kuşu daha sahiplendirmediniz mi?
Ben telefonu yerinde bilmiyorum. Neyse yabancılarla uğraştık. Tanesi kısmet olmadı ya.
Yapacak bir şey yok Mahmut. Damda hazırda bekliyor. Bir tane güvercin gelse de yakalasak. Bizim kuşlara baksanız arkadaşlar aynı seyip gibi yemin ederim ya. Akşama kadar uçuyorlar. Dama da inmiyorlar. Hep Mahmut yüzünden.
Hı?
Baba yaşlanmış ya Mahmut. Baba yaşlanmış. Arkadaşlar bunun dişini çalmışlar. Kim çalmışsa geri getirsin kuşumu. Ona bir çift güvercin hediye edeceğim. Bunun dişisi vardı. Başı beyazlıklı.
Arkadaşlar ben bir çift kuş gelsin burada izleyecek, batıracak, bir de 5 milyon para verecek. O kuşu bulun yeter. Başı beyaz, dışı ayağında kırmızı çit olması lazım.
Bunun dişisi, diğer videolara bakarsanız bunun dişisini görürsünüz arkadaşlar. Eğer kim almışsa, kim yakalamışsa, kim götürmüşse geri getirsin. Ona bir çift kuş vereceğim.
Bir de para verecek.
Canı gönülden hediye edeceğim yani. Kuş bize hediyedir. O yüzden kuşu getirsen sevinirim.
O kuşun gitmesi çok kötü oldu ha.
Yani
Ama bilmiyorum.
bildiğiniz üzere kaç senelik kuşumdur. Uçurmuyorum, etmiyorum. Kıyamıyorum uçurmaya bile. Kuş damda ölecek. O şekilde ölsün. Dişisini de getirin. Size kuş hediye edeyim. Yani istediğiniz damdan seçerek kuşları götürebilirsiniz. O kuşu getirirseniz.
Taklacı isterseniz taklacı, çandır isterseniz çandır, posta isterseniz posta. Hani istemezseniz Adana kuşu da getiririm size, sıkıntı değil.
Arkadaşlar bu siyah eli. Arkadaşlar bu siyah elliyi böyle görmeyin. Hepsi izliyordu, bu kuşu yakaladım. Sonra daha yarım saat önce öğleye doğru böyle yarım saat işte daha bir saat oldu. Uçurdum böyle gitti. Sonra abi parlak aldım oldu yere bat herkes alav yeri sat sat bana diye.
Ha.
3 gündür para tabii üstüne düşmüş diyor bana sonra.
Valla o kuşun dişini kesin onu da veririm hediye. O akrep yerliği.
Hemen ne verdin? Çünkü ondan daha iyi.
Öyle dersen millet getirmez zaten. Getireceği varsa da getirmez yani. İyisi miyisi yok.
Hem iyi.
Hediye hediye kuştur.
He işte hem iyi.
Baba yalnız kalmış. Baksanıza. Çandırlara mandırlara yürüyor. Oğlum sen nasıl tek bırakmışlar oğlum? Senin dişini nasıl çalmışlar? Vicdansızlar. Bak kıyamıyor ısırmaya. Arıtmıyor yani çünkü. Kıyamıyor. Çakal çakal arıtma. <laughs> Arıtmaya başladı. Bir kaçak videosu daha çıkartacak da kendimize ama kısmet olmadı.
Gel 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 buraya.
Kuşlarımıza baksanıza hepsi seyip gibi.
Gelin gelin.
Ama bir tane kafada var. Video bitmeye yakın kuş geldi valla. Arkadaşlar noktada bu şekilde yakınlaştığım gözüküyor mu bilmiyorum ama. Kuşlar yavaş yavaş toplandı ama.
Çok da gidiyor.
Mahmut yoruma yazmışlar üstündeki elbiseyi değiştir artık.
Hayırdır ya Memoş abi. Moda ki.
<laughs> Kaç tane aynısından var budur yani.
Bir tane.
<laughs> Değiştir elbiseyi diyorum.
Şimdi hayırdır ya Memoş abi, biz her gün banyodan bir insanız ha. Eskisi gibi değilik abi.
Bayın ödün de elbiseyi değiştirmiş Mahmut.
Abi küçükken ama aynıydık ama şimdi değişmiş, büyümüş ya.
Maşallah maşallah. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Takibe devam. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Biz damdayız.
Aa geldi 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 geldi.
Kuş geldi.